Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an için yakın bir zamanda teslimatları gerçekleştirilecek olan yirmi altıncı bölgedeyiz. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak bu projenin harfiyat aşamasından artık teslimine yaklaştığı bugünlere kadar birçok video paylaştık. Bu videomuzda da siz dairenizi teslim alırken nelere dikkat etmeniz gerekir, onlarla alakalı bir bilgilendirme videosu hazırlıyorum. Şimdi bankadaki işlemlerinizi hallettiniz. Teslim ofisinde taşeron firmayla yapılan gerekli evrakları imzaladınız ve daire teslimine daire teslim formuyla beraber şantiyeden bir kişiyle beraber geldiniz. Dairenize girerken başlangıçtan sonuna kadar nelere dikkat etmeniz gerekir, eksikler neler, bunları ne şekilde not ettirmeniz gerekir. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, öncelikle giriş kapısına, çelik kapının tam olarak kapanıp kapanmadığı, düzgün takılıp takılmadığına bakarsınız. Arkasından gördüğünüz gibi yerlerdeki taşlarda herhangi bir kırık, çatlak, buna benzer durumlar var mı? Onları kontrol edersiniz. Üçüncü olarak kapılar. Bütün oda kapılarını tek tek kontrol edersiniz. Pervazlarda vesaire herhangi bir eksik var mı yok mu? Onlara bakarsınız. Ve oda kapılarının anahtarlarını şantiye yetkilisinden isteyin. Oda kapılarının anahtarlarını alın. Daha sonrasında mutfağa geçiyoruz. Yine aynı şekilde mutfakta da yerlerdeki taşlarda herhangi bir kırık var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Onlara bakarsınız. Süpürgeliklerle alakalı bir problem var mı? Daha sonra da mutfaktaki mutfak dolabıyla alakalı, tezgahla alakalı gördüğünüz gibi herhangi bir çatlak, eksik, kapaklarda bir kırık, çalışmayan sistem var mı? Onları e, kontrol edersiniz. Yine muslukları, evyeleri bir şekilde <clears throat> aç kapı yöntemiyle kontrol edersiniz. Tezgah arkasındaki kaplamalarda bir problem var mı yok mu? Eksik gördüğünüz şeyleri eksik e, tutanak formuna mutlaka ekletin. O eksikleri e, daha sonra tamamlanacak. O belgelere göre e, yapılıyor bu işlemler çünkü. Daha sonra e, yine balkon çıkışlarında, balkon demirlerinde bir problem var mı? Aynı şekilde açılır kapanır sistemleri kontrol edin. Onlarda herhangi bir problem var mı? Açıklık var mı duvar kenarlarında? Ve devam ediyoruz.
Yine banyo ve tuvaletlerdeki yer karoları ve duvar karolarını kontrol edersiniz. Evet, salona geçiyoruz. Salonda parkelerde herhangi bir açıklık var mı? Peteklerde bir sıkıntı var mı? E, su alan yerler var mı? Yine buradaki cam sistemlerinde e, açıklık var mı? Açılıp kapanış sistemlerde bir problem var mı? Bunlarla alakalı kontrollerinizi yaparsınız. Bazı camlar çift açılım. Onları kontrol edersiniz. Eğer ki lüzum gördüğünüz bir arıza varsa bunu mutlaka tutanak formuna ekletin. Yine aynı şekilde prizler, duyular, bunlarla alakalı eksiklerinizi mutlaka o formlara yazın. Yine oda kapıları, parkeler, süpürgelikler, yine cam sistemi, petek. Banyoya geldiğiniz zaman yine banyo dolabı, yer duşu, süzgeçler, e, duşakabinin çalışma sistemi. Burada herhangi bir eksik var mı yok mu? Evet, bunları kontrol edersiniz. Eksik olan şeyleri mutlaka tutanaklara yazdırın dediğimiz gibi. Yine diğer odadaki aynı şekilde petekleri, cam sistemlerini kontrol edersiniz. Eğer su alma varsa onları forma mutlaka ekletin. Yine diğer ebeveyn banyosundaki eksik herhangi bir durum varsa onları da aynı şekilde bu forma ekletin. Buradaki şey, sizin dairenizi teslim alırken yazdırdığınız forma eksik olarak yazdırdığınız bütün şeyler daha sonra şirket tarafından yapılacak. Eğer ki dairenizde çok büyük bir eksik yoksa dairenizi teslim alırsınız. Ama büyük eksikler varsa anahtar teslimi yapmazsınız. Şirketten belli bir süre istersiniz. O süre içerisinde sizin eksikleriniz tamamlanır. O tamamlanmaya göre tekrardan bir kontrol yapar ve dairenizi teslim alırsınız. Evet. Evet, bizim size e, aktarabileceklerimiz bunlar. Dediğimiz gibi Emlaktur Gayrimenkul olarak biz bu projenin harfiyatından şu an artık teslime yaklaştığı bugüne kadar birçok video paylaştık ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Teslimattaki bu uyarılarımızı dikkate alırsanız e, evinizi rahat bir şekilde teslim almış olur ve eksiklerinin yapılması noktasında da bir tutanağa, tutanağı işletmiş olursunuz. Bunları mutlaka yapın. Ve şimdiden herkese evleri hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.